Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Bugün Fethiye Köşesi'nde genç bir isim var yanımızda. Bartu, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Nazik davetiniz için çok teşekkürler öncelikle.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok şükür her şey yolunda. Bir yaramazlık yok. Ama ekonomik krizle baş etmeye çalışıyoruz tabii gençler olarak. <laughs> Genç olarak.
Konuşurken şu kameraya bakmanı isteyeceğim senden ara ara.
Tabii canım. Göz teması kurmaya çalışıyorum. <laughs>
Seyircilerimizle göz teması kuralım.
Tabii canım.
Bartu kimdir? Biraz kendinden kısaca bahsetmeni isteyeceğim.
Öncelikle klasik ve klişe cümlelerle kendimi tanıtmadan önce geçmiş 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramınızı yürekten kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Bu vesileyle de 4 Ağustos günü idrak ettiğimiz Dünya Muğlalılar Günümüzü de canı gönülden tebrik ediyorum. Bu 12.655 kilometre karelik memlekette yaşayan ve kendini Muğlalı hisseden, sayan insanlarımızın o özel gününü yürekten kutluyorum. Ömer Bartu Siva kimdir? Ömer Bartu Siva, Cumhuriyet sevdalısı, vatanını, milletini, bayrağını, dinini ve memleketini seven, sayan ve sahiplenen Türk gencidir. İsmim nereden geliyor diye soracaksınız. İsmim 3 dönem Dalaman Belediye Başkanlığı yapmış, Muğla ve Dalaman siyasetine damga vurmuş olan siyasetçi dedem Ömer Musa Siva'dan geliyor. Kendisiyle onur ve gurur duyuyorum. Onun torunu olmaktan iftihar ediyorum. Bunu da altını çiziyorum. Şöyle ifade edeyim. Tevazu sahibi, halkın sesi, gençlerin temsilcisi olmak gibi bir gaye ve gayreti olan bir Türk genciyim. Hukuk öğrencisiyim.
Programımızın adı Fethiye Köşesi. Şöyle girmek istiyorum. Fethiye'de eksik gördüğün şeyler ne? Bir genç olarak, bir genç bakışıyla.
Şöyle ifade edeyim, her kentin olduğu gibi, her şehrin olduğu gibi Fethiye'de elbette eksikler var. Nedir bu eksikler? Mesela yaz döneminde trafiğin çok olması diyebiliriz buna. Nemin fazla olması, yüksek olması, herkesi etkilediği gibi elbette biz de gençleri de etkiliyor. Yani öğlen dışarı çıkmamız gerçekten bizim açımızdan güç. Hava sıcaklığı diyebilirim, trafik yoğunluğu diyebilirim. Özellikle, özellikle yazın. Yani memleketini çok seven birisi olarak gerçekten eksiklerini şu anda göremiyorum, duyamıyorum, bilemiyorum. <laughs>
Peki biraz siyasete girelim mi? Sokak röportajında çok etkilemiştim ve seninle iletişime geçmemiz gerektiğini düşündük. Ve o gerçekten o yüzden buradasın. Belki izleyenler seçim döneminde yapmış olduğumuz röportajlardan seni tanıyacaktır zaten. Sorum şu: Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca ne kadar başarılı sence? 100 üzerinden puan versen bu kaç olur şimdiye kadarki yapmış olduğu icraatlarıyla?
Şöyle ifade edeyim, Alim Karaca Başkanımız 31 Mart 2019 yılında seçilmiş olan bir belediye başkanımızdır. Bu 4 senede çektiği zorluklar ortada. Pandemiden tutun da ekonomik zorluklara, ekonomik zorluklardan tutun da deprem felaketinin getirdiği o moral bozukluğuna, moral bozukluğundan tutun da yazın getirdiği o müşkülatlara. Şöyle ifade edeyim, elbette kimse kimseye yüz vermez. Yani hiç kimse mükemmel değil. Benim açımdan gençler için yaptıkları aşikardır. Gençler için çalışıyor, çabalıyor. Gecesini gündüzüne katmıyor.
Ben bu çalışmaları müşahede eden bir gencim. Yakından takip eden bir gencim. Halk evinden tutun da şöyle ifade edeyim. Halk Evi diye bir müessese açıldı. Alim Karaca Başkanımızın riyasetinde. Çayın 1 TL olduğu başka bir müessese yoktur mesela. Dolayısıyla bundan ötürü ben teşekkürü ve şükranı bir borç biliyorum kendisine. Kendisinin gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Hizmetler noktasında, icraatları noktasında. Kendisi kıymetli bir büyüğümdür. Sevdiğim, saydığım bir büyüğümdür. Elbette kimse mükemmel değildir, kusursuz değildir, kusurları vardır. Puanlama noktasında o benim haddim değildir diyorum. Yani ben bir gencim, sadece müşahede ediyorum. Elbette yorumlarım vardır. Elbette yani ifade ettiğim gibi, dile getirdiğim gibi yorumlarım vardır. Ama puanlamak benim haddime değil diyorum.
Sen kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun? Okulun, eğitimin olsun. Nerede görüyorsun?
Cumhuriyetimizin banisi, bağımsızlığımızın mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok veciz bir cümlesi vardır. Yani Cumhuriyet daha 2 yaşına basmamış, yüksek tahsile Almanya'ya gençler gönderiyor bu aziz adam, büyük adam. Diyor ki mektubunda, sizler birer kıvılcım olarak gideceksiniz, ateş topu olarak geri döneceksiniz. Ben de bundan esinlenerek diyorum ki kendimi kıvılcım olmaya hazırlanan, koşmaya hazırlanan bir atlet gibi hazırlıyorum. Eğitimim sonrasına, üniversite hayatımın sonrasında şu anda bir hukuk öğrencisiyim. Elbette hukuk tahsilimi bitirmiş, yüksek lisansımı yapmış, denkliğimi almış. 10 yıl sonra kendimi bir ateş topu olarak görüyorum.
Bartu, şimdi sana güzel bir soru sormak istiyorum. Biz sokakta yanılmıyorsam bir 20 gün öncesinde falan şunu sorduk. Fethiye ismi nereden geliyordur? İzleyenler de hatırlarlar. Yaklaşık %90'ı cevap veremedi. Fethiye'de yaşayan Fethiyeli gençlerimiz Fethiye ismini nereden aldığını bilmiyor. Senin için Fethiye ne anlam ifade ediyor ve Fethiye'nin ismiyle alakalı biraz tarihine girmeni istiyorum. Çünkü seni izleyecek olan gençler senden duyarsa akıllarında kalıcı olur ve bizim için bu programda amacına ulaşmış olur.
Şöyle ifade edeyim. Fethiye deyince benim aklıma gelen ilk kelime memlekettir. Zira ben 1,5 yaşında bu topraklara geldim. 3059 kilometre karelik bir coğrafyadır burası. Yani Muğla'nın en büyük yüz ölçümü ve yerleşim alanına sahip olan bir kenttir burası. Dolayısıyla memleket ve 13 ilçenin en büyük yüz ölçümü ve yerleşim alanına sahip olan bir memleket aklıma geliyor Fethiye denince. Geçmişi bilmeyenler geleceğe yönlendiremez. Dolayısıyla bu şiarla hareket eden bir genç olarak iyice araştırdım, okudum. Okuduklarımdan da şunları gördüm. Bu kadim ve tarihi şehrin mazisi antik çağa kadar uzanıyor. Antik çağda Telmesos adıyla bilinen yani Fethiye'miz, tabi o zamanlar Fethiye ismi yok. Telmesos ismi var. Telmesos ismi Likyalıların, Anadolu'nun en eski uygarlıklarından biri olan Likyalıların en önemli kentlerinden biriymiş. Hatta ve hatta en önemli kentiymiş.
Kahinlerin yaşadığı bir şehirmiş. 1424 yılında Osmanlı topraklarına, Osmanlı İmparatorluğu topraklarına iltihak etmiş bir kenttir burası. 1424'ten sonra ahali arasında Beşkaza diye anılmaya başlamış. Fethiye ismi nereden geliyor diye soracak olanlar varsa Osmanlı döneminde Makri kelimesinden türemiş Meyri diye anılan bir şehirdir burası. İsmi Meyri'ydi. Tabii Makri kelimesi nereden geliyor diyeceksiniz. Bana tarih sorduğunuz zaman ben uzun uzun giderim. Makri kelimesi de uzak manasına geliyormuş. Uzak diyar manasına geliyormuş. Meyri türemiş ondan. 1914 yılında şehit edilen ilk hava pilotlarımızdan olan merhum Şehit Fethi Bey'in anısına 1934 yılında Fethiye olarak değiştirilmiştir. Bu memleketimizin ismi, kadim şehrimizin ismi. Fethi Bey deyince tüylerim diken diken oluyor. Bir şiir okumak isterim. Aslan uçtu diye söylenir Methi. Bu kutsal toprağın çocuğu Fethi. Kahrolur darbanla elbet her zaman. Olursa bakış yan ve maksat eğri. Bak Fethi oldu sayende mehri. Kartalım gölgende hürdür bu vatan diyerek bu mısralarla, bu sözlerle merhum Şehit Fethi Bey'i rahmet, minnet ve hürmetle yad ediyorum. 1934 yılında kendisini anmak ve anlamak için Fethiye olmuştur bu şehir. Meyri isminden Fethiye ismine değiştirilmiştir Cumhuriyet döneminde. Dolayısıyla hani derler ya Büyük İskender'in bile himayesi altına girmiş olan bir şehirdir burası. Bizans'ı görmüş, Roma'yı görmüş, Osmanlı İmparatorluğu'nu görmüş. Dolayısıyla tarihi bir o kadar kabarık ve geniş olan bir coğrafyadır burası. 3059 kilometre karelik tarihi bir memlekettir burası. Öyle küçümsenecek bir şehir değildir. Dolayısıyla yani Fethiyeli ve Muğlalı olmaktan elbette kıvanç duyuyorum.
Fethiye'nin en büyük sorunu sence ne?
Şöyle ifade edeyim, yurtsever bir Türk genciyim. Adeta Türkiye'nin sorunları gibi, yani devasa sorunları gibi tek bir tane sorun ana sorunumuzdur diyemem. Çeşitli muhtelif sorunlarımız vardır. Trafikten bahsettik. Ben yaz aylarında trafik olduğunu düşünüyorum. Yolların darlığı, ama bu elbette uzun vadede çözülecek bir sorundur. Bunun farkında ve bilincinde olan bir insanım.
Fethiye dedik, biraz da ülke geneline geçmek istiyorum. Türkiye'de bir genç olmak. Sen dışarıda da okuyorsun ve ülkemizde olsun, memleketimizde olsun birçok insan, birçok genç bu ülkeden başka ülkeye gitmek istiyor. Orada hani buradan daha kötü işleri de yapsa orada yaşamak istiyor. Sen de dışarıda yaşıyorsun. Bu çok önemli bence. Bir değerlendirmeni istiyorum.
Şöyle ifade edeyim. Beyin göçü şu anda had safhada. Özellikle bu seçim sonuçlarından sonra daha da artışta. Seçimlerden önce günde 7 hekimimiz göç ediyordu. Şu anda ben sayıya bakmadım bile. O kadar üzülüyor, o kadar müteessir oluyorum. Yani gerçekten şok edici rakamlar.
Bu tabii neyden kaynaklanıyor diye sorarsanız, ekonomik sıkıntılardan tutun da gençlerin önlerini görememesinden kaynaklanıyor. Her yer ateş pahası, ondan sonra istihdam düşüşte. Gençlerimiz, yani gençler olarak insanlarımız mesleklerinin, yani emeklerinin maddi ve manevi karşılığını alamıyor şu anda maalesef, ne yazık ki. Bu yüzden gidiyorlar. Şu anda öyle bir anlayış iktidarda ki ve hakim ki, yani giderlerse gitsinler diyen bir anlayışa doğru şu anda sürüklendik. 100 yıl öncesine bakalım. En önemli mirasım dediği Cumhuriyeti gençlere emanet eden bir anlayıştan şu anda giderlerse gitsinler anlayışına evrildik ne yazık ki. Dolayısıyla biz bunu değiştirmek için, yani burada bir kardeşiniz var mesela. Onun için nefer olacak bir kardeşiniz var. Bunu sık sık dile getiriyorum ki umutsuzluğa kapılmayalım. Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Dolayısıyla umut her zaman vardır. Yeniden biz gençler olarak ülke nüfusun yaş ortalamasının, ülkemizin yaş ortalaması 32'dir. Bütün ümidim gençliktedir demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Dolayısıyla biz de ona layık olmaya, onun arzu ettiği, o hayal ve tahayyül ettiği gençler olma yolunda ilerliyoruz. Asla ümitsiz durumlar yoktur. Ümitsiz durumlar, ümitsiz insanlar yoktur. Umutsuz durumlar var. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hayatımın hiçbir safhasında umutsuz olmadım demiş Cumhuriyetimizin banisi. Dolayısıyla biz de bu anlayışla yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Şunu da herkese duyurmak istiyorum. Seçim sonuçları ne olursa olsun aziz milletimizin iradesine saygımız sonsuz. Fakat yılmak yok. Yeise kapılmak yok. Karamsarlığa kapılmak yok. Ne demiş Zülfü Livaneli? Nasıl başlarsa fırtına öyle diner birdenbire. Bir ışık parlar yeniden. Karanlıklar arasından umudu kesme yurdundan demiş. Dolayısıyla bu mısralarla asla vazgeçmeyeceğiz. Her şey çok güzel olacak.
O buradaki fiyatlarla oradaki fiyatları karşılaştırmanı isteyeceğim.
Yani şunu söyleyeyim, açık konuşmak gerekirse <laughs> hani öyle yurt dışı bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor diye bir durum söz konusu değil. Elbette orada da enflasyon artışı da olabilir. Fakat enflasyon arttığı zaman alım gücü de artıyor. Yani orantılı bir şekilde artıyor. Mesela diyelim ki atıyorum ekmeğe 1 lira zam geldi. Asgari ücrete de 1 lira zam geliyor. Bizde bilakis 2 lira zam gelir. Yani tabiri caizse kepçeyle, pardon kaşıkla verip kepçeyle almak gibi bir durum söz konusu. Maalesef maalesef. Fiyatlar kur arttığı için benim açımdan pahalı. Ama kur arttığı için. Neden? Şu anki faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur hezeyanı ve bu kadar ilim ve bilimden uzak olan bir tezden ötürü benim için pahalılaştı. Yani TL'mizin, Türk liramızın, milli paramızın değersizleşmesinden ötürü maalesef benim için pahalılaştı. Fakat orada yaşayan biri için, orada çalışan biri için o kadar da pahalı değil. Hatta bilakis ucuz bile denilebilir. Yani hani İngiltere bizi kıskanacak gibi bir durum söz konusu değil.
O zaman İngiltere bizi kıskanmıyormuş.
Yok. Kendim bizzat müşahede ediyorum. Yurt dışında tahsilimi gördüğüm için, hukuk tahsili gördüğüm için. Ve benim açımdan da büyük bir fırsat bu arada. Hayata, memleketime, milletime bir kuş bakışı bakmak gibi bir imkanım oluyor. Ve dolayısıyla şahsen öyle olduğunu düşünüyorum.
Erken olabilirim ama seni ileride siyasetin içinde görebilir miyiz?
Yani şöyle ifade edeyim, ben ideallerim ve inandığım değerler, umdeler için ne gerekiyorsa onu yapmaya hazırım. Tabiri caizse koşmaya hazırlanan bir atlet gibi veya futbolcu geçmişim var bu arada. Altyapıda oynamış bir genç olarak söylüyorum. Oyuna girmeye hazırlanan bir futbolcu gibi Atiye, geleceğe hazırlanıyorum. Bunun için de siyaset de olabilir. Her türlü şeye namzedim. Her türlü bu inandığım ilkeler üzerinde bir şeyler yapmak konusu olursa benim için her yol mübahtır diyebilirim. Bunun için de siyaset de koyabilirsiniz. Hukukçu kimliğini de koyabilirsiniz. Her şey olabilir ama koşmaya hazırlanan bir atlet gibi hazırlanıyorum. Kendimi geliştirmeye gayret gösteriyorum. Her alanda, her safhada. Hani bunun bir makam tarifi öyle, ben makam ve mevkiye namzet değilim. Neye namzedim? İnsanların, insanlarımızın sevgi ve saygısına mazhar olmaya namzedim. Onların kalplerini kazanmaya namzedim. Dolayısıyla bunun içinde siyaset de olabilir. Efendime söyleyeyim, başka yöneticilik alanları olabilir. Öyle kendime bir makam veya mevki biçmiyorum, tartmıyorum.
Sence iktidar şunu yanlış yaptı. Neden? Sence muhalefet şunu yanlış yaptı. Neden?
Şöyle söyleyeyim, iktidarın birçok yanlışları var. Dolayısıyla kendimi muhalif olarak tanımlayan bir gencim.
Bunu da öğrenmiş olduk.
<laughs> Muhalif olarak tanımlayan bir gencim. Demokrasilerde bu çok doğaldır. Yani eleştiri olur. Eleştiri olmadan gelişim olmaz. Elbette şapkamızı önümüze koyup muhalefet olarak bizim de bir öz eleştiri yapmak gibi bir zorunluluğumuz vardır. Şöyle, iktidarın yanlışları konusunda, ekonomideki sıkıntılar noktasında hani ifade ettikleri gibi nas, o kadar ilimden ve bilimden uzak olan bir anlayışı kabul etmiyorum. Onun dışında da 50+1'in, yani o %48'lik muhalif kesimin terörist diye yaftalanmasını asla ve asla kabul etmiyorum. Buradan bir yurtsever Türk genci, Cumhuriyet sevdalısı olan bir Türk genci olarak bunu ifade ediyorum. Asla kabul etmiyorum. Çok tehlikeli ve yanlış bir söylemdir bu. Maazallah, maazallah ülkemizi, ülkemizin birlik ve beraberliğini riske sokacak derecede risklidir ve tehlikelidir. Kabul etmiyorum. 50+1'in hiçbir şey olmadığı bir sistemi de asla kabul etmiyorum. 50+1'in her şey olduğu, 50-1'in hiçbir şey olmadığı sistem yanlıştır. Dolayısıyla iktidarın eksikleri de bunlardır. Muhalefete gelecek olursak, öz eleştiri yapmak noktasında elbette arzu ettiğimiz neticeyi alamadık. Bana göre bu bir eksikliktir. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek gibi bir gaflete kapılmak bana göre toplumu iyi okumamak, iyi anlamamak, ne dediklerine kulak vermemek, hani halkın sesi hakkın sesidir anlayışından uzaklaşmanın bir örneğidir, müşahhas bir örneğidir bana göre. Şöyle ifade edeyim, seçimi kaybetmek diyebilirim.
Fethiye Köşesi'nde bizimle birlikteydin ikinci programda. Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırıp bu konuları konuştuğumuz için. Birçok genç bu konuları konuşamıyor. Siyaset konuşamıyor, ekonomi konuşamıyor. Şöyle bir şey var ülkemizde. <coughs> Eğer ben bunu söylersem işte farklı olaylar yaşarım. Beni sıkıntıya sokar. Evet. Ama sen gerçekten tebrik ediyorum. Düşündüğünü söyleyebiliyorsun her alanda, her noktada. Son olarak neler söylemek istersin hem Fethiye hem Türkiye genel bir izleyenlere ve sonra programı kapatalım.
Şöyle, üzüldüğüm nokta şudur. Ülkemizin yaş ortalaması 32'dir. Fakat ama ve lakin gençlerin siyasetten, yani düşünceleri yönlendirme sanatı olan siyasetten ve politikadan bu kadar uzaklaşması beni gerçekten üzüyor ve Bu noktada adımlar atılması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben de diyorum ki burada bunun arttırılması için de, bunun düzelmesi için de, bunun tasih edilmesi için de mücadele edecek, çalışıp, çok çalışıp çabalayacak olan bir kardeşiniz var burada. Bunun için bir nefer olacak bir kardeşiniz var. Dolayısıyla hepsine sesleniyorum. Her şey çok güzel olacak.